Açmış.
Evet aşkım. Aslan ne yapmış?
Kız onu salça yedi Bahçe ne?
Evet. Bana bak, bana bak balım.
Nereye sordum?
Öpücük ver alaya. Babaanneye öpücük ver paşam.
Bak baba işte.
Baba gidiyor mu? Ne alacak size?
Ve ve
Muz mu alacakmış?
ve ve ve.
Meyve mi? Kerem baba sana ne alacak balım?
Bu sağda.
Başka ne alacak muzdan başka?
Meyve aldık.
Meyve alacak, elma alacak değil mi? Kerem çok mu seviyormuş muzu?
Evde var, var.
Var mı evde muz? Sen dün evde ne yedin? Çikolata mı yedin? Dün size abi mi geldi, misafir mi geldi dün size?
Evet.
Sevdiniz mi abiyi?
Evet. Abi sonra bana bana.
Ne aldı abi size?
Sonra.
Çikolata mı aldı? Oynadı mı abi sizinle?
Sonra.
Sevdin mi abi balım sen?
Abi sende de çıktı.
He?
Sende de çıktı.
Senden mı çıktı? Afiyet olsun benim minnoşuma. Kerem sen çok mu sevdin abiyi?
Bu içinde ne var?
Çikolata var. Kerem sen abiyi çok mu sevdin?
Bu içinde ne var?
Çikolata var balım.
Değil mi?
Tabii ki ye. O senin o.
Bak.
Dün, dün abi sana ne aldı? Çikolata mı getirmiş?
Ayağım.
He?
Ayağım.
Öpücük ver bana. Güzel mi Kerem? Çok mu acıktın sen?
Bak. Bak.
He? Çöpleri atma oraya. Ver bana. Eymoş sen çok mu acıktın balım? He? Öpücük ver alıcı.
Ay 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 ay.
Hı?
Ay ay ay.
Sen çok mu o yiyeyim o ağzı ya? Ben işten geldim. İşe gitmiştim. işten geldim. Baba da işten geldi. Anne de şimdi işten gelecekmiş. Yoldaymış. Ya. Babaanne seni çok seviyorum de hadi. Babaanne seni seviyorum de bakayım. Kerem sen söyle babaanneye seni seviyorum babaanne de.
Hmm.
Demeyecek misin?
Ya bunda bağla.
He?
Söylüyorum.
Ne yaptın?
Söylüyorum ben.
Ne yapıyorsun balım? Kerem? Ne oldu paşam?
Bak bak. Bak aynısı.
Ne oldu alacığım?
Onun aynısı.
Bitti mi? Hadi bittiyse ver atalım çöpe.
Bu da var da var.
Bu da var mı? Nerede var?
Bak.
Var mı içinde?
Vay vay.
Tamam.
Bakayım ben de bakayım. Bak. İçinde şeker var.
Bak
Şekeri tadını bakayım. Şey, bakma. Görmüyorum. Onu ben yiyeceğim. Baba ayım onu aldı. Baba.
Ne saçma market burası ya.